Yeniden merhabalar. Bir önceki videomda yürüme ve Buddy ile yürüme ve yumurta çatlatma görevinde kalmıştım. Şimdi o görevleri tamamladım. O göreve devam edebiliriz. Aynı anda yeni Pokemon Snap Celebration fotoğraf çekmeli görev serisi geldi. üç aşamalı bir görev. Kolay görev. Şu mesela Take üç Snapshot of Wild Pokemon diyor ya, üçüncü görev. Bu doğadaki Pokemon'u çekmek. Sizdeki değil, doğada karşınıza çıkan Pokemon'un fotoğrafını çekmenizi istiyor. Sadece fotoğraf çekmeli ve e, Berry ile yakalamalı. Berry ile Pokemon yakalamalı görev. A R modunu açmadan da yakalayabiliyorsunuz. Bu göreve de vaktim kalırsa bakacağım ama ondan önce daha önemli olan e, Shadow Mewtwo'lu bu görev. Üçüncü aşamadaydık. Görevi tamamladım. Ödüllerimi alacağım ve bir sonraki aşamaya geçmiş olacağım. Üçüncü aşamanın ödüllerini toplayayım. Bir Pokemon varmış burada. Şunu da söyleyeyim. Her fotoğraf çektiğinizde bir Smeargle gelecek. Bu Smeargle'da on beş defa olacak. Bu Smeargle'lar arasında Shiny Smeargle çıkma ihtimali var. Şimdi dördüncü aşamasına bakalım bu görevin. Bakalım kimmiş? Tabi bir önceki ana hesabımdan bildiğim Arlo Cliff ve Sierra ile maç yapacağım. Zorlu geçecek ama bir sürprizim var. Bir Machamp yetiştirdim. Ee, şöyle göstereyim Machamp'ı. Sanırım C P'si yeterli olacaktır. Shiny olması sadece. I V'si de kötü. Leveli de çok iyi sayılmaz ama hızlı kalkan düşürme ve vuruşlarıyla Sierra'yı alt ederim diye düşünüyorum. Bakalım deneyeceğiz. Fazla zorlanmayız umarım. Şu tepemde bir balon var. Bakalım bunun içinde ne varmış. Evet, Sierra varmış. İlk maçımız Sierra ile. Bakalım maçımız nasıl geçecek. Sierra'da ne vardı? Tam da hatırlamıyorum ama Machamp'ımı başa koyayım. Önce e, köpek balığı gelecek. Kilogram kalsın. Ondan sonra da bir Mewtwo yapayım. Bu ekiple bir girelim bakalım ne olacak.
Evet, Machamp sayesinde Sierra'yı kolayca geçtim. Bu Machamp iyi oldu. Hem hızlı doluyor ikinci enerjisi, hem de Sierra'nın ilk Pokemon'a karşı ekstra güçlü. Sıradaki liderimiz bakalım kimmiş? Kim denk gelecek karşıma? Şimdi e, liderler fark ediyor. Sierra ile yaptık. Bir daha Sierra ile yapmayacağız. Bakın Sierra ile tamamladı. Arlo ve Cliff'le yapacağız. Bunun için bir balon daha geldi. Ona bakalım neymiş. Ha, evet. Bende de dört tane roket var. E, lider, roket lideri radarı vardı. O bitti, kullanmış olduk. Şimdi altı tane Grunt'la savaşacağım ki bir tane daha lider radarı alayım. Hızlıca bu maçlarımı da yapayım o zaman. Evet, altıncı Grunt'u da hallettik. altıncı parçayı aldıktan sonra yeni liderle kapışmaya gideceğiz. Ama önce şu Shadow Pokemon'u yakalayalım. Evet, altıncı parçayı bekledim. Ve parçalar birleşti. Bana radarı verdi. Bakalım en yakın lider neredeymiş? Evet, hemen önümüzde var. Bakalım sen kimsin? Sierra olmaz. Çünkü Sierra ile kapıştık. Arlo veya Cliff arıyoruz. Şurada var hemen. Evet, Arlo. Evet, Arlo'ya hangi ekiple girsek? Hiç bunların Pokemon'ları da aklımda kalmıyor ya. Yine kalkan düşürme amaçlı Machamp. Ardından Mewtwo olsun. Bir de ne olsun? Hadi şunu seçelim bakalım. Canlarına da bakalım. Doluymuş. Bitenlerin canlarını dolduralım. Belki lazım olurlar. Evet, ilk maçın günahı olmaz. Bir girelim bakalım ne olacak.
Evet, Arlo işi de tamam. Sadece Cliff kaldı ama onun içinde altı tane Grunt yenmem gerekecek. Markette vardı galiba. Bakalım param varsa, yani Pokecoin'im varsa hiç vakit kaybetmeyeyim. Bu da nasıl bir I V ise dört I V. Hiç gelmeydin. Evet, markette olması lazım. Bende de yüz elli var. Umarım yüz elli yeter. iki yüz değildir. Evet, Roket Radar iki yüzmüş. Alamıyorum. Yani eğer Grunt dövmek istemezseniz bunu alıp direkt liderle kapışabilirsiniz. Ben o zaman altı tane Grunt yenip geleyim. O arada hatta onu yapmadan önce şu işi yapalım. Şu yeni görevi halledelim. Şimdi Buddy'mle de bir fotoğraf çekinmem gerekecek. Hemen fotoğrafımı çekeyim. Kalp kazanmak için Smeargle gelsin. Bakalım belki Shiny olur. İlk Smeargle'ımız Shiny değil. on beş tane. üç gün sürecek bu. üç günde her gün için on beş tane Smeargle çıkartabilirsiniz fotoğraf çekerek. E, Gruntları dövmeden önce Cliff'le maçımız var. O ayrı. Şu görevleri yapalım. Yani üç Pokemon'u beriyle yakala. Metapod, Aipom veya Lotad'la fotoğraf çekin ve üç e, vahşi Pokemon'la fotoğraf çekin diyor. Kim vardı? Aipom, Metapod, Lotad. Evet, onlardan herhangi biri gelene kadar Aipom geldi bile. Evet, fotoğrafını çekeceğiz sadece. Yukarıda fotoğraf işareti. Tıklıyorum. Fotoğrafını çekiyorum. Kaydet diyorum. Geri. Bitti. Bunu üç kere yaparsam üç tane herhangi Pokemon'da fotoğraf diyordu. Onu da halletmiş olacağım. Her seferinde kaydetmeniz gerekiyor. Ve Berry ile Pokemon yakalama görevini de yapalım.
Yürüyerek halledeceğimiz bir görev. Şu Go Plus'ın da Pokestop çevirme özelliğini ayarlayıp onu da açayım. Pokestop çevirsin. Pokemon yakalamasın. Onları ben yakalayacağım. Açalım. Yumurtam da çatlamış bu arada. Çok iyi. Drowzee. Şu on ikilik yumurtayı koyayım, yer açılsın. Evet, şimdi bir tane daha Pokemon Berry ile yakalayacağım. Daha sonra bu yeni üç aşamalı süreli görevin diğer aşamasına geçeceğiz. Pokemon'ların doğada resmini çekeceksiniz. Sizde olanları değil. Bunu tekrar söyleyeyim. Metapod'la, Aipom'la veya Lotad'la fotoğraf çekin diyor ya, o doğada karşılaşmış olacaksınız. Böyle yakalama ekranındayken çekmeniz gerekiyor. Ödüllerimizi alalım. Miyav. Ve ilk adımın genel ödülü ve bir Pokemon var. Bu doksan bir I V Dodrio. Dodrio ile fotoğraf var mıydı? Biz çekelim. Yeni görev geldi çünkü. Gelmiş olması lazım. Böyle yakalayayım. Hemen bakalım. Evet. Berry ile yakalama var. Dodrio yok. Yer tipiyle üç tane yer tipi Pokemon'la snap fotoğrafını çekeceğim. Sandriv, Trapinch veya Cacnea. Sen yer tipi değilsin ama Berry ile yakalama görevini yapayım. Atamadık. Berry ile de beş tane Berry. Cacnea geldi. Cacnea ile bir fotoğraf çekinelim. Evet, o görev tamam. Berry verip yakalayalım. Bu kadar. Şimdi yer tipi arayacağız. Yer tipi gelene kadar Berry ile Pokemon yakalayalım.
Şuraya Pokemon koyalım diyecektim, doluymuş. Bir Sandrive lazım. Yer, All Might'ta yer var mıydı? Kaya mıydı bu? Kayaydı galiba, evet. Bir Sandrive lazım. Dodrio uçan. Bu da nasıl uçuyorsa. Hala bir Sandrive bakıyorum. Ödül Pokemon'larına bakalım. Belki bir yer tipi çıkar. Evet, çıktı. Kaç tane fotoğraftı? bir, iki ve üç. Hepsini tek Pokemon'da halledebiliyorsunuz. Hadi seni de yakalayayım. Ki yakalamam lazım zaten. Görev ödülü. Evet, diğer ödülleri de alalım. Burada ne varmış? Onix. Ve geneline baktığımızda burada da bir, bir Pokemon var. Sen nesin? Skarmory. Yeniden Berry ile Pokemon yakalama görevi olduğunu düşünerek Berry verip yakaladım. Ve varmış yedi tane. Başka ne istiyor? Finneon, Ducklett, Chinchou. Fotoğraf, üç tane su tipi fotoğraf, yedi Pokemon'u Berry ile yakala. Hemen Berry ile yakalama görevine devam edelim. Su tipi Pokemon görene kadar Berry ile yakalamaya devam. Evet, su tipi Pokemon üç tane, bir, iki, üç. Hadi seni de yakalayayım.
Şimdi bu ödüllere bakalım. Belki şu aradığı Pokemon'lardan biri gelir. Chinchou, Finuen, Ducklett. İlki gelmedi. Chinchou'yu gördüm. Hemen bir Chinchou fotoğrafı çekelim. Bu kadar. Hadi gel sen de yakalayayım. Evet, bu çok kolay ve hızlıca yapabileceğiniz bir görev. Ha, ödülünde ne var? Çok önemli bir ödül yok. Ama öyle X P veriyor ve bir şeyi başarmış oluyorsun, işte onun mutluluğunu veriyor. İkinci aşamanın genel ödülünü de alalım ve bir sonraki aşama. Bu üç müydü acaba? Karıştırmış olabilirim. Mantine bitmiş de olabilir. Üçüncü ise bitmiştir. Bakalım bitmiş mi? Bitmemiş. Yanlış da saymış olabilirim. Her neyse. Dodrio, Mantine, Skarmory ile fotoğraf. Hemen bir tane şurada vardı. Mantine vardı, gitmiş. Tamam. Başka ne varmış? on beş tane Pokemon'u çek. on tane de Berry ile Pokemon yakala. Şimdi şöyle yapalım. on beş tane bununla çekinelim. Engel değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bir tane daha mı yoksa? Böyle mi? Tamam. Berry ile yakalayalım. Şimdi on tane Pokemon Berry ile. Bir Skarmory gördüm sanki. Hemen bunu yakalayayım. Evet, oradasın. Sen değil. Allah'ım. Evet. Fotoğraf çekme işi. Bu kadar. Seni de yakalayalım. Ah, altın üzüm. Kaçma diye. Tamam, bu da tamam. Muhtemelen bu sondu. Ve hallettik.
Sen nesin? Skorupi. Sıradaki ve sonuncu olsa gerek Pokemon sekiz binde X P. Bakalım neymiş? seksen dörtlük bir Clamperl. İşte bu kadar. Bitti diye zannediyorum, evet. Bu New Pokemon Snap Celebration bitti. Şimdi Buddy ile fotoğrafta Smeargle avlayacağız. on beş tane hakkım var. Bir tanesini aldım. Okey diyorsun, giriyorsun, fotoğrafını çekiyorsun. Çıktığında Smeargle gelmiş. Ve bakıyorsun Shiny mi diye. Değil. Ana hesabımda dün de yaptım, bugün de yaptım. Saat on ikiyi geçtiği için bugün de olmuş oluyor. on beş otuz tane Smeargle'dan bir tane bile Shiny gelmedi. Dün bu hesabımdan da aramıştım. Gelmedi. on beş tane, yani toplam kırk beş tane Smeargle yakaladım. Ama bir tane bile Shiny yok. Şimdi altmışa doğru gidiyoruz. Yine olmayacak galiba. Bir de Smeargle doğada bulunmayan bir Pokemon. Sadece fotoğraf çekilmeden sonra geliyor. Ya o da her gün de gelmiyor. Sadece bu üç günlük etkinliğe özel böyle çok çıkıyor. Onun haricinde iki günde veya üç günde bir fotoğraf çektiğinde denk gelirse o da şansına.
Evet, son çektiğimde Smeargle gelmedi. Demek ki on beş olmuş. Kontrol edelim. Evet, dokuz, on iki. Telefonda çok kasmaya başladı. Çok fazla fotoğraf çektik. Tamam, çık hadi. on beş olmuş galiba. Biraz bekleyelim burada. Şöyle kaydır. Yani şu arada yakaladıklarımız var. Bir de baştan yakaladık. Evet, on beş olmuş. Tamam. Bugün saatte geç oldu. Bu Shadow Mewtwo görevinde ilerledik. Sadece Cliff maçı kaldı. Cliff'le maç yapmak için altı tane Grunt'la maç yapmam lazım. Sonra zaten şu genel ödülde Giovanni, ortadaki ödülü görüyorsunuz, radar. Bu Giovanni radarı. Bunu alacağız ve Giovanni ile kapışacağız. altıncı kademede zaten tamamlanmış olarak geliyor. beşincide de basit görevler vardı sanırım. Onları bakacağız. Ayrıca New Pokemon Snap Celebration görevini de bitirmiş olduk. on beş tane Smeargle yakaladık ama bir tane bile Shiny yok. Toplamda altmış tane Smeargle yakaladım. altmışta sıfır. Bu konuda şanssızım. Shiny konusunda. Evet, bugünlük videom bu kadar olsun. Fazla da uzun tutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi oyunlar.